Arkadaşlar merhaba. İrade Terbiyesi on dokuzuncu bölüm on beş dakika okumamız kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir bugün farklılık yapacağım. Arka planda e, küçük bir fon müziği çalacak. Bu şekilde okuma yapacağım. Bakalım e, bir deneme nasıl olacak görelim hep birlikte inşallah. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz sesimizi kısalım, sanki çok oldu gibi. Kuşlarımız da var diğer planda ötüyor. Evet. Eğer fıtratımızın duygusal tarafı psikolojimiz üzerinde her zaman üstün ve baskın olursa zekamızın onun üzerindeki gücü zayıflar, etkisiz kalır. Bu etkisizlik duyguların yapısından kaynaklanır. Bilahare dış dünyayla bağımsız kaslarımız tarafından sağlanır. Kas yoksa dış dünyayla bağ da yok. Hangi yolla olursa olsun dışarıdan gelen tüm uyarılar doğal olarak bir tas tepkisiyle cevaplanır. <clears throat> Dışarıdan gelen uyarıcılar çok farklı olabilir. Daha sonra kas kendine göre düzenleme getirir. Kasların verdiği tepkiler de değişiklik arz edebilir. Bunun için güç gerekir. İnsan doğası son derece muhteşemdir. Bir uyarıcı duyu organımıza ulaşınca anında kalp daha hızlı atmaya başlar. Soluğumuz hızlanır, sindirim organları kırbaçlanmış gibi olur. Bu fizyolojik durum anlık olarak tepki verir. <clears throat> Heyecanın büyüklüğü duygunun büyüklüğüyle orantılıdır. Duygu yoksa heyecan da yoktur. Otomatik olan bu duygu irademizin müdahalesinden kaçar. Bu durum kendimize hakimiyet açısından bizim için ne acıdır. Kalp atışımızı ne durdurabilir ne de yavaşlatabiliriz. Bir korku anında bağırsaklarımızın neredeyse felce uğramasına engel olamayız. Mesela şehvet anında cinsel sıvıların oluşmasına engel olamazsınız. Kendine hakim olanların nedenle az olduğu, özgürlüğün ise ancak az sayıda insanın ulaşmaya cesaret edebildiği sebatkar çabanın bir ödülü olduğu fikrini bizden daha iyi bilen olmaz. Buradan şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. İnsanlar belirlenim yani determinizm yasasının ve kendilerine alıkoymadıkları arzularının kölesidir. Ayrıca Nicole'ün de dediği gibi onlar acımamız gereken kukladırlar. Onlardan hangi hayasızlık gelirse gelsin, filozoftan beklenen davranış yüksek sükunet ve huzurdur. Hür iradecilerden olan Alceste ne kadar sinirlenirse sinirlensin sonuç budur. Pihilente'nin sevimli sakinliğine bir bakalım.
Her adımda gördüğüm gibi, gazap verir sizin gibi, sahtekar, haksız, çıkarcı gördüğümde etrafta dolanan aç akbabaları, kötü maymunları, kudurmuş kurtları görmekten. İşte akıllı insanın edinmesi gereken tavır budur. Öcünü alırken bile sükunetle yapmalı. Daha doğrusu akıllı insan öç almaz zaten. Kimsenin onun rahatını bozmaması gerektiğini bildiği halde sadece huzuruna kastedecekleri anlayacakları şekilde düzelterek önlem alır. Bu küçümseyici sükunet yerine ne yapıyoruz? Bize yapılan bir kabalık hemen bizde istem dışı fizyolojik heyecanlar yaratır. Kalp düzensizce pırpır atar, paniklemiş gibidir. Bu kasılmaların birçoğu spazm şeklinde düzensiz ve acı vericidir. Kan beyne sıçrar. Hassas olan bu organa kanın hücum etmesi, öc alma gibi saçma sapan, abartılı olmayacak fikirlerin ortaya çıkmasına sebebiyet verir. Hayat görüşümüz bile reddettiği ve kınadığı bu hayvani kudurmuşluğa çaresizce eşlik eder. Peki bu çaresizlik neden kaynaklanır? Şöyle ki duyguların iç organlarımız üzerinde iradenin bile hiçbir müdahalesinin olamayacağı bir harap edici etkisi vardır. Bu organik rahatsızlığı hafifletemediğimiz için tepkimizin bilincimizi işgal etmesini ve psikolojik olarak varlığını engelleyemeyiz. Örnekleri, ço- örnekleri çoğaltmaya gerek var mı? Psikolojik temelli görünen cinsel sorunların bile aslında organik sebepleri olduğunu biliyor muydunuz? <coughs> Hislerin esas kaynağı fizyolojik mahiyette olduğundan onlara karşı koyabileceğimiz bir güç elimizde bulunmamakta. Duygularımıza karşı savunmasızız çünkü onları ortaya çıkaran fizyolojik sebepler kontrolümüz dışında. Kişisel bir analiz yapacak olursam düşünceler ile iç organlarımız arasında bu adil olmayan çatışmayı nihai örneği vermiş olurum. Kısa zaman önce çocuğumun sabah gitmesi gerektiği komşumuzun evinde olmadığı haberi geldi. İstem dışı kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Hemen kendimce orada olmayışının sebeplerini düşünmeye başladım ve yokluğunun makul bir açıklamasını buldum. Yine de etraftakilerin yarattığı aşırı sıkıntı sebebiyle ve kimin tarafından verildiğini bilmediğim evimizin yanından geçen nehrin kenarındaki oynayabileceği fikri içime kurt gibi düşüvermişti. Sonra bu düşüncenin saçma olduğunu kendimi ikna etmeye çalışıyordum ama yukarıda sözünü ettiğimiz fizyolojik heyecanım daha da artıyordu. Kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor, saçlarımın dibinden itibaren diken diken oluyordu.
Ellerim titremeye başlamıştı. Her şeye rağmen aklımdan bin bir türlü ihtimal geçiyor, kötü düşüncelerden kendimi alamıyordum. Yarım saat sonra çocuk bulunduğunda kalbimin şiddetli atışı devam ediyordu. İşin garibi, onaylamadığım bu durum nihayet dindiğinde dahi sanki yine de kullanılmak istiyordu. Öfke ve yoğun endişenin malzemesi birbirine benzediğinden bu heyecan beni bakıcıya kızmaya itiyordu. Ama kızcağın acılı durumu karşısında kendimi frenleyip zamanın geçmesine, olayın yatışmasına karar verdim. Bu da biraz zaman aldı elbette. Herkes kendi hayatında benzer gözlemlerde bulunabilir. Duygularımıza doğrudan hakim olay, olamayacağımıza dair üzücü sonuca kolayca varabiliriz. Görüldüğü üzere sanki nefse hakim olmak görünürde mümkün değil. O halde kitabın başlığı aldatıcı. Aslında nefse hakimiyet bir tuzaktır. Zira bir taraftan sadece düşüncelerime hükmedebiliyorum. Determinizmin akıllıca kullanılması beni özgürleştiriyor. Çünkü fikirlerin birbirini çağrıştırması yasasını kullanmama imkan veriyor. Ancak sadece kendimi kandırıyorum çünkü düşünce tek başına yetersiz. Savaşmamız gereken haşin güçlerin karşısında fikirlerin birbirini çağrıştırması yasası sahte bir güç olarak kalıyor. Diğer yandan eğer içimizdeki duygular her şeyin hakimi ise, eğer kendilerince algıları, hatıraları, yargıları, akıl yürütmeleri yönetiyorsa ve hatta güçlü duygular zayıf olanları yok edip kovuyorsa, eğer tek kelimeyle neredeyse sınırsız bir despotluk uyguluyorsa, demek ki o kadar otoriterdir ki ne mantığın emirlerine uyar ne de irademizin kontrolünü kabul eder. Zapt ve idaresi zor olan bir sürü basit ve bayağı duyguya karşı ruhumuzda ancak bir kuvvet mevcuttur. O da mantık kuvvetidir. Fakat bu da oldukça güçsüzdür. Koruyucu, kollayıcı olmaktan ziyade sadece istişari rolü vardır. Bu durumda kılıç kalkanı bir kenara bırakıp umutsuz bir şekilde savaş alanından kaçmak, kaybettiğimizi kabullenip korkakça kaderimize boyun eğip tembelliğe sığınıp en azından orada teselli bulmamız lazım. Allah'tan durum bu kadar da vahiy değil. Buraya kadar bahsetmediğimiz ve burada hakkını teslim edeceğimiz bir faktör var. Zekanın bugün muktedir olamadığı şeyleri yapma imkanı zaman ona sağlayacaktır.
Anında alamadığımız bir sonucu bir stratejiyle dolaylı olarak ileride telafi etmemiz mümkün olacaktır. Nefsimizi kontrol etmek için kullanacağımız metoda geçmeden önce duygusal hallerimizin esasına ilişkin hiçbir şey ya da pek bir şey yapamıyorsak gözden kaçırmadığımızdan emin olmak için tüm kaynaklarımızı, duygularımızın tali derecedeki malzemesini etkileyecek güçlerimizi de en azından temel olanları gözden geçirmekte fayda var. Fizyolojik açıdan irademizi dikkate almayan organlarımızdan kalp başta olmak üzere hiçbirine doğrudan psikolojik yollarla etki edemeyiz. Tek müdahale imkanımız dışarıdan gelebilir ve bu tedaviyle ilgili, ilgilidir. Aşırı öfke anında içeceğimiz yüksük otunun kalbin ritmine faydası olabilir. Bazı ilaçlar sayesinde en şiddetli dürtülerimizi bastırmak mümkündür. Fiziksel ve zihinsel hantallığımızı, tembelliğimizi kahve içerek engelleyebiliriz. Ancak bu kalbin hareketini hızlandırır, bir tür spazm oluşturur. Üstelik birçok kişi için sinire sebebiyet verebilir. Sinirli birçok insan da solunum bozukluğuna, nefes darlığına ve el kolun titremesine neden olabilir. Böylelikle onları kaygıya, sebepsiz endişeye, hatta akıl dışı korkuya sevk edebilir. Özetle duygularımız üzerindeki doğrudan doğruya etkimiz hakkında da düşünmek icap eder. Duygu ile duygunun dışa yansıması olan kas hareketleri genelde herkeste aynıdır. Ve bunların dışa vurumu isteğimize bağlıdır. O halde madem ki bir hareket yapmak veya yapmamak hususunda hakimiyetimiz vardır, o halde bir duygunun dışa yansımasını durdurmak çoğu zaman mümkündür. Duygu ile duygunun dışa yansıması olan kas hareketleri arasında devamlı bir çağrışım ve destek vardır. Zaten herhangi iki unsur sık sık ilişkili olursa birbirlerini tetikleyecekleri genel bir psikoloji oluşturur. Bu kurama bağlı olarak insan doğasıyla ilgilenen psikologlar, hatta Pascal ve Ignace de Loyola gibi düşünürler, ruhumuzu aynı duygu durumuna getirmek için duygu hali yerine ona tekabül eden kas hareketini yapmayı tavsiye ederler. Bilindiği üzere hipnoz esnasında duyguyu dışa vurmak için o duyguya denk gelen davranıştan faydalanılır.
Bir kişide ortaya çıkarmak istediğimiz duygularına ilişkin kasları harekete geçirmemiz, o duyguların ortaya çıkması için yeterlidir ve açığa çıkan duygulara tüm çevrede destek sağlar. Dugald Stewart sinirlenmesi için Burke'nin sinirliyken yaptığı hareketleri tekrar etmesinin yeterli olduğundan bahseder. Köpeklerin, çocukların ve hatta yetişkinlerin şakasına boğuşmaları gerçek sinirlenmelerle bitmez mi? Gülmeler, ağlamalar bulaşıcı değil mi? Toplumda nerede deli orada eğlence diye düşünülmez mi? Ailede mutsuz, karamsar birinin varlığı tüm ailenin huzursuzluğuna sebebiyet vermez mi? Loyola'nın da savunduğu üzere Konfüçyüs, Çin'de kendilerine özgü bazı hareketler yüksek otoritenin simgesi olduğu için insanların davranışları üzerinde de önemli ve etkili olduğunu söyler. Katolik cenaze törenleri psikolojik olarak en inançsızları bile etkilemeye yönelik değil mi? İnançlı biri de duygusal anlamda ruhuna hükmedip törenden etkilenmemeyi denesin bakalım, mümkün olmayacağını iddiaya gireyim. Aynı şekilde neşeli bir arkadaşın endişe ve kaygılı anımızda yanımızda olması bizi nasıl rahatlatacaktır değil mi? Örnekleri artırmamız mümkündür. Maalesef açığa çıkan duygular zaten hali hazırda var olanlardır. Onları yaratmıyoruz, sadece onları ortaya çıkarıyor, canlandırıyoruz. Tekrarlanan duygular ise doğal olarak zayıflar. İç dünyamıza destek veren harici güçler ancak değerli bir katkı olarak kabul edilebilir. Bunlar daha ziyade duyguların bilinçte canlı kalmasını sağlayarak katkı sunar. Hareketlerimiz veya yazı düşünce için neyse dış destek de duygular için aynıdır. Dikkatin savrulmasına, dağılmasına engel olur. Kopmaya hazır zincirler gibi olan irademizi bilincimizde ön plana tutarak yeni ve mantıksal fikirler geliştirerek yardımcı olur. Aynı şekilde içimizde fokurdayan bir heyecan olduğunda dışa yansıtmayı tercih etmeyebiliriz. Sinir hissi, yumrukların sıkılması, yanak kaslarının gerilmesi, vücut kaslarının kasılması, nefes alışlarımızın hızlanması şeklinde kendini gösterir. Quos ego diyebiliriz. Kaslarımıza gevşemesi için, yüz kaslarıma gülümsemesi için emir verebilirim. Nefesimin düzelmesini sağlayabilirim. Ancak daha henüz zayıfken, filizlenme aşamasındayken duygularımı kontrol etmezsem, ilk müdahalemi zamanında yapmazsam, büyümeye bırakırsam, üstelik içimizdeki irade, kişiliğimize rezil olma korkusu gibi duygulara yardım göndermezse çabalarımın boşa gitme ihtimali yüksek olur.
Aynı şey cinsel dürtüler için de geçerli. Eğer düşünceler cinsel isteğe dayanak oluşturursa, iç direniş zayıf ise isteğin failleri olan kasların direnişi kısa sürer. Genel olarak düşmana karşı somut duvarlar yükselterek bir abluka oluşturmak hiçbir işe yaramaz. Hele ki kuşatma birlikleri komutanın moral olarak gücünü yitirdiğini hissederlerse işlenmeye hazır hale gelirler. Kasların duyguya karşı koymasına tüm iç savunma mekanizmalarının eşlik etmesi şarttır. İşin gerçeği dışarıdan içeriye müdahale çok da mümkün değil. Bizim direkt olarak ruhumuz üzerinde duyguyu açığa çıkarmada, harekete geçirmede ve de yok etmede yapacağımız etki zayıf kalır. Bu dış yardımların bize sağladığı ancak bir katkıdır. Son derece değerli bir katkı olan içimizde güçlenmeye başlamış bir davranışa eklenti olur sadece. <coughs> Şayet sadece günü gününe anlık yaşasaydık, geleceği düşünme mecburiyetimiz olmasaydı, bu durumda mücadele etmeye de lüzum kalmazdı. Bu takdirde içimizdeki düşüncelerle tutkularımız ve duygularımız arasındaki savaşa şahit olurduk. Savaş ilginç olurdu ancak akıl olaylara baka kalır, erkenden umudunu yitirirdi. Yarışlarda iddiaya girildiği gibi savaşın kazananı kim olacak bahsine girilebilirdi. Bu bahis oyununda akıl sadece bir tur yenilmezlik unvanı elde edebilirdi. Zaten birçok insanda bundan farklı bir rol yoktur. Çünkü neredeyse herkes öngörülere aldanır gider. Başımıza gelenler ise nefsin isteklerinden başka bir şey değildir. Arzular gerçekleştikçe gerçekleşiyor, biz de kendimizi özgür zannediyoruz. Akıl güçsüzlüğünden utanmış olarak kendini kral zannederek oyalanmayı sever. İşin gerçeği arzularımız aklı hiçe sayarak dilediğini yapar. Meteoroloğun sadece atmosferin yoğunluk derecesi bilgisine göre yağmurun yağacağını bilmesi ancak yağmuru yağdırmaya gücü olmaması gibi aklın da bu mücadelenin sonucuna pek tesiri yoktur. Fakat özgürlüklerini elde etmek için hiçbir çaba harcamamış insanların duymayı hak ettiği bir kural yok. Çünkü insanlar sadece sahip oldukları bir kuralın gücünden istifade edebilirler. Şu anda sahip olamadığımız bir irade hakimiyeti kabiliyetini zaman bize elde et, etme imkanı sunar. Yani zaman en büyük kurtarıcımızdır. Aynı zamanda aklımızın tutkuların ve hayvani hislerin boyundurundan kurtulmasını sağlar. Çünkü duygu durumları adeta vahşi ve kör güçler gibidir. Akıl, kurnaz davranarak ve zamanla ittifak kurarak, yani taktiksel bir oyunla, sabırla, sakin ama kararlı bir şekilde yavaş yavaş mutlaka iradenin iktidarını ele geçirebilir. Şimdi de gelin zamanın etkisiyle gerçekleşen bu özgürleşmenin doğasını ve etkilerini inceleyelim diyor. Burada noktalıyorum. Bir sonraki bölümde üçüncü bölüm aklın gücü kısmını okuyacağız arkadaşlar. Bu kitabımız da az kaldı.
Ee, İnşallah kısa zamanda bu kitabı da bitirerek noktalamış olacağız ve diğer kitaplarımızdan devam edeceğiz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İstifade olması dileğiyle lütfen takip etmeyi, yorum yapmayı, tavsiye etmeyi e, unutmayalım. Sevgiler, saygılar.